Efendim canım.
Hayatım günaydın, uyandırmadım değil mi?
Yok aşkım, uyumuyorum. Çoktan uyandım. Sen nasılsın? Annenler nasıl?
İyiler iyiler, herkesin sana çok selamı var aşkım. Yalnız ben bugün dönüyorum.
Ne? Hadi ya. Aşkım yarın gelseydin.
Neden?
Araba hala serviste biliyorsun. Havaalanından alırdım ben seni ne güzel.
E alırsın yine aşkım.
Hem hayatım burada hava çok fena karlı. Nasıl geleceksin ya?
Engin yolunda mı her şey? Yoksa ortalığı çok mu dağıttın?
Hayatım. Yok bir şey. Yok. Her şey yolunda. Hiç merak etme. Her şey aynen bıraktığın gibi.
Tamam aşkım, benim şimdi hazırlanmam gerekiyor. Saat 8 gibi evde olurum sanırım. Havaalanından tekrar arayacağım seni. Akşama görüşürüz.
Tamam hayatım. İyi yolculuklar.